Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün havlu kenarı modeli ile karşınızdayım. Bu görmüş olduğunuz gül kurusu iple yapacağız. Çok da güzel olacak. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Ben koton ipler kullanıyorum. Siz isterseniz normal polyester havlu yumaklarıyla da yapabilirsiniz. Çok daha güzel duruyor diye ben koton merserize ipler tercih ediyorum. Bu elimdeki ip 23 numara gül kurusu arkadaşlar. Bir de bu ipe uygun 1.50 milimlik bir tığ kullanacağım. Bugünkü havlu kenarımız hem ağır duran hem de yapımı kolay bir havlu kenarı. İnşallah beğenirsiniz. Hadi başlayalım. İlk olarak 16 tane zincirle başlıyoruz modelimize. Şu şekilde ilmeğimi aldım. 16 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Şimdi başını bir kez doladık. Şuradan aşağıya sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tanesini bırakıyorum. 6.ya batıyorum. İlmeğimizi aldık. Önce iki tanesini, sonra ikisini, yani ikili trabzanlar yapıyorum. Aynı yere tekrar batıp yine ikili trabzan, aynı yere 3 tane ikili trabzan yapacağız. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum ve hemen yanındaki zincirin içine 3 tane daha trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Şimdi burada 2 tane zincir çekiyorum. Başını bir kez doladık. Aşağıda 3 tane zincir bıraktım. 4. zincirime batıyorum. Yan yana 6 tane trabzan yapıyoruz. Her zincirime bir tane batıyorum. 2 oldu. 3, 4, 5 ve 6. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Çevirdim. Burada bu ilk trabzanım. O yüzden birinciye değil ikinciye batıyorum. Ve yine yan yana trabzanlar yapıyorum. Hepsine birer tane batarak. Zincirimle beraber 6 tane trabzanım olacak. Şimdi bu ara kısımda 4 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4. Başını doladık. Hemen bu yuvanın içine, şuraya değil buraya, önce 3 tane trabzan yapıyoruz. Sonra 3 zincir. Sonra 3 tane trabzan. 1, 2, 3. Şimdi burada 4 tane zincir, işimi çevirdim ve yine arka kısmına, yuvanın içine önce 3 tane trabzan, sonra 3 zincir, sonra 3 tane trabzan. Burası havlu kenarımızın arka kısmı, yani dikeceğimiz kısım. Hep bu şekilde devam edecek. Burası da üst kısmı olacak. Buraya 2 tane zincir çekiyorum. Burada zincirimin içine 6 tane sık iğne yapacağım. Pardon, trabzan yapacağım. Yanıldım. 2, 3, 4, 5 ve 6. 2 tane zincir çekiyorum. Başını bir kez doladık. Burada 2 tane bırakıp üçüncüye batıyoruz. Kutu yaptık ve yine 2 tane zincir, 2 tane bıraktık. Şimdi zincirimin tepesine batıp kutu yapıyoruz. 3 tane zincirle dönüyorum. Başını doladık. Hemen içine 2 tane yapıyoruz.
Trabzanımın tepesine bir tane yapıyorum. 2 tane zincir çekip başını doladık ve trabzanın üzerine batarak yine trabzanlarımın üzerine 6 tane trabzan yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi buraya 4 tane zincir çekiyorum. Başını doladık ve yine arka kısma geldik. Arka kısım hep aynı. O yüzden birazcık hızlı geçeceğim. 3 tane zincir, trabzan, 3 zincir, 3 trabzan olarak arka kısmı tamamlıyoruz. 4 tane zincirle dönüyorum ve yine yuvanın içine önce 3 trabzan, sonra 3 zincir, sonra yine 3 trabzan yapıyoruz. Ve devam edeceğim. Burada ileri doğru giderken yine 2 tane zincir çekeceğim. Başını bir kez doluyorum. Hemen önündeki boşluğa 6 tane trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi 2 tane zincir çektim. Başını bir kez doladım. 2 tane bırakıyorum. Üçüncüye batıyoruz. Kutu yapıyoruz. Tekrardan 2 zincir. 2 tane bırakıp üçüncüye batıyoruz. Kutu yapıyoruz. Burayı kutu yaparak ilerliyorum. 2 zincir. Şimdi bunun ilk trabzanına batıp kutu yaptık. Ve tekrardan 2 zincir. Zincirimin en tepesine batıyorum. Buraya kutu yaptık. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Başını bir kez doladık ve aynı az önce battığım yere batıp bir köşe oluşturuyoruz.
Bu tarafa doğru ilerleyeceğim. Yine ikişer tane zincir çekip şu başlangıç kısımlarına, yani trabzanlarımın olduğu kısımlara batıp burada kutular yapacağız. 2 tane zincir, birleşme noktalarına batıyorum. 2 zincir, bir alttaki birleşme noktasına battım. Ve 2 zincir, tekrardan şuradaki birleşme noktasına battım. 5 tane burada, 5 tane de burada kutumuz oluştu. Şimdi burada dönüş yapıp çitlekler yaparak ilerleyeceğiz. Bunun için buraya 7 tane zincir çekiyorum. Çevirdik. Şuradan 1, 2, 3, 4.'ye batıyoruz. Bu ilk baştaki olduğu için bu şekilde yaptık. İlmeğimin içinden kaydırıp bir tane zincir çekiyorum. Başını bir kez dolayıp şuradaki trabzanın tepesine batarak trabzan yapıyorum. Dediğim gibi bu köşede olduğu için 7 tane çektik ama bundan sonrakileri 5 zincir olarak çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Şimdi şöyle göstermem gerekirse önce bu şekilde geldik. Şimdi bu şekilde üstünü kapatarak ilerliyoruz. Buradan ikinciye batıyorum. İlmeği alıp içinden geçiriyoruz. Bir tane zincir çekip başını dolayıp bir sonraki trabzanın tepesine batıyoruz ve çitleğimizi oluşturuyoruz. Yine 5 tane zincir, ikinciye batıyoruz. İlmeği içinden geçirip bir tane de zincir çekip trabzanın tepesine. Böyle ilerliyorum. Hepsine yapacağız şimdi. O yüzden biraz hızlanayım. Köşeyi düzgün bir şekilde göstermem gerekiyor sizlere. Son trabzanımın tepesine de battık. Şimdi yine 5 tane zincir, ikincisine batıp içinden geçiriyorum. Bir tane zincir, köşeye geldik. Köşede 1, 2, 3. zincirime, yani tam ortasına batıyorum. Trabzanımı yapıyorum. Şimdi yeniden 5 tane zincir, ikincisine battık. Yine çitleğimizi yaptık. Aynı az önce battığım yere batıyorum tekrar. Burayı köşe yapabilmek için. Devam ediyoruz. Aynı şekilde çitleğimi yaptım, bir zincir çektim. Trabzanımın tepesine batıyorum.
5 tane zincir, çitleğimizi yaptık. Trabzanımızın tepesine battık. Şimdi şurada hemen göstereceğim. Bir tane zincirle geldik. Evet. Burada şimdi 1, 2, 3, 4 tane çitleğimiz olmalı. 4 tane çitlekten sonra 2 tane kutu kalmalı. Bu iki kutuyu düz bir şekilde ilerleyeceğim şimdi. 2 tane zincir çekiyorum. Hemen trabzanın tepesine batarak ilerliyoruz. 2 tane zincir. Buradaki trabzanın tepesine batıyorum. 2 kutuyu düz bir şekilde yaptık. Şimdi 6 tane trabzanın üzerine yine 6 tane trabzan örüyorum. 4 oldu, 5 ve 6. Arka kısmına geçiş yaparken şuraya 4 tane zincir çekiyorum ve arka kısmına geçiş yaptık. Önce 3 tane trabzan, sonra 3 zincir, sonra 3 trabzan. Burayı hızlı yapıyorum, artık buraya alıştık. O yüzden video uzamasın diye 4 tane zincirle çeviriyorum ve yine 3 tane trabzan, 3 zincir, 3 trabzan yapıyoruz. Evet. Burayı tamamladık. İlki bitirdik. Şimdi ikincisine başlıyoruz. İkincisine başlarken bakın tam da şurada yaptığımız kısma başlayacağız. Bu burada ve biz trabzanlarımızı yapıp 2 tane kutu yapacağız. Hemen başlayalım. 2 tane zincir çekiyorum. Buraya 6 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 tane zincir çektik. Üçüncüsüne batıyoruz. 2 tane zincir çektik. Yine 2 tane bırakıp üçüncüsüne batıyoruz. Bakın şurayı yaptık. Şimdi bir kutuyu doldurup ilerleyeceğiz. 3 tane zincir çektim, çevirdim. Hemen kutunun içine 2 tane trabzan, bir tane de tepeye yaptık. 2 tane zincir, yine 6 tanesinin üzerine 6 tane yapıyoruz.
Şimdi 4 tane zincirle arka kısma geçiyorum. Burayı göstermeyeceğim. Buraya alıştık artık. 3 trabzan, 3 zincir, 3 trabzan, 4 zincirle de dönüyoruz. Burada şu sıradayız. Önce 6 tane kutumuzu, trabzanımızı, sonra 5 tane kutumuzu yapıp bu tarafa doğru döneceğiz. Hemen burayı da göstereyim. Önce 2 tane zincir çekiyorum. Daha sonra yuvanın içine 6 tane trabzan yapıyorum. 2 tane zincir çekip üçüncüsüne batıyoruz. Kutu yaptık. 2 tane zincir çekip üçüncüye batıyoruz. Kutu yaptık. 2 tane zincir çekip bunun ilkine batıyorum. Ve yine 2 tane zincir çekip en tepeye batıyorum. Burada köşe olduğu için 5 tane zincir çekiyorum. Aynı yere bir kez daha batıyorum. Köşe yapıyoruz. Bakın şuraya aşağıya doğru ineceğim. 2 tane zincir çektik. Birleşme kısmına battık. Ve yine 2 tane zincir çekip şuradaki birleşme kısmına batmıyorum bu defa. Direkt şuraya bakın. Birleşme kısmını bu defa şuraya yapıyoruz. İlmeği aldık, içinden geçirdik. Kutularımızı birleştirdik. Burada yukarı doğru çıkmam gerekiyor. Hemen zincirimin içine batıyorum şöyle üstüne. İp yürütme tekniğiyle biraz sıkı çekmişim. İçinden geçerek ilerliyorum. Zincirime battım. İp yürütme tekniğiyle ilerledik. Tam trabzanımın tepesine geldik, ilerledik. Burayı böyle geçiş yaptık. Şimdi işimizi şu tarafa doğru yine ilerleyeceğimiz için burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir, hemen ikincisine battık. Bir zincir, trabzanın tepesine çitleğimizi batıyoruz. Böyle. Yine Az önce yaptığımız işlemleri yine aynı şekilde devam ettireceğiz. Şimdi sizler videonun başını, özellikle bu kısmını açıp oradan tekrar benimle birlikte örebilirsiniz. Böylelikle modeli devam ettirmiş olacaksınız. Yani şu kısmı inip tekrar bir sonrakine de başlamış olacağız. Ben de biraz ilerleyip video sonunda sizlere göstermek istiyorum. Modelimizi tamamladık. Kayalarımız bu şekilde sürekli ilerliyor. İlk başta karışık gibi görünse de sonra alışınca hem kolay hem de güzel bir model oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarda yeniden görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.